Soru on yedi. Ameliyat olmadığı takdirde hayati tehlike ile karşı karşıya olan, fakat ameliyat masrafını karşılama imkanı olmayan kişinin, fâizli borç alması, kredi çekmesi câiz olur mu? Cevap. İlim ehlinden bazıları, bu gibi zaruret hallerinde, fâizli borç almanın câiz olacağı görüşündedirler. Zaruret halleri ise kişinin helak olması, uzvun telef olması gibi şiddetli zarara uğramak ve kaldıramayacağı ağır eziyete düşmekten korktuğu hallerdir. Zaruret durumunda fâizli borç almayı câiz kabul edenlere göre, böyle bir vaziyet ile karşı karşıya kalma durumunda, kredi çekmenin câiz olabilmesi için şu şartların bulunması gerekir. birinci. Bu ameliyatının kendisine fayda vereceğini, içinde bulunduğu hayati tehlikeden onu kurtaracağını kesin bilmek. ikinci. Fâizli borç almayıp, meşru bir imkan bulana kadar ameliyatı ertelemenin mümkün olmaması.